Arkadaşlar merhaba. İtalya'nın Bologna şehrinden Ömer Faruk ben. Arkadaşlar içinde bulunduğumuz kritik durumdan biraz size bilgi vermek istiyorum. Bulunduğumuz bölge karantina bölgesi. Karantinada günlerimiz nasıl geçiyor bunu biraz size anlatayım. Daha çok evdeyiz. Evden dışarı mecbur kalmadığımız müddetçe çıkmıyoruz. Çünkü bunu doğru bulmuyoruz zaten. Yetkililer de evden çıkmamamızı bizden rica ediyor. Biz de bunu harfi harfi yerine getirmeye çalışıyoruz. Ve bu şekilde ben inanıyorum ki bu virüsün önüne bu şekilde geçilebiliyor. Nasıl geçiyor günlerimiz? Zor geçiyor, kötü geçiyor. Psikolojimiz tamamen alt üst oldu. Gerek televizyonlardan gerek ev içine kapalı kalmamızdan. Bulunduğumuz kasabada inanın koç uçmuyor, kervan geçmiyor, öyle diyebiliriz. Bologna merkezde ve yakın civarlarda çok sayıda arkadaşlarımız var. Onlarla telefonla görüşüyoruz. Onlar da aynı şekilde durum çok ciddi, vahim bir durum diyebilirim. İtalya genelinde arkadaşlar hastaneler çok dolu. Artık sağlık sektörü yetmiyor, yetersiz kalıyor. Hastaneler dolu. Hasta olmaktan korkuyoruz. Her şey alt üst oldu. Yani insan yaşantısı diye bir şey kalmadı. O yüzden virüs hakkında da size birkaç bilgi vermek istiyorum. Çünkü bize burada devamlı sağlık sektöründe bu bilgiler verildiği için. Arkadaşlar virüsün en büyük ilacı işte Türkiye'deki gibi kolonyaydı, ıslak mendildi vesaire şeyler değil. Virüsün en büyük ilacı kendinizi eve çekmeniz ve evde mecbur kalmadığınız müddetçe dışarı çıkmamanız, kalabalık ortamlarda bulunmamanız, yakın temaslarda bulunmamanız, işte ya amcaoğlu darılıyor, teyze kızı böyle diyor gibi şeylere gelmeyin. Bu hem sizin sağlığınız hem karşı taraftaki kişinin sağlığı için çok önemli. Ellerinizi devamlı, yüzlerinizi sıcak suyla, köpüklü suyla yıkayın. Mümkün oldukça sıcak içecekler içmeye, tüketmeye bakın. Limonlu bol bol. Dediğim gibi en büyük ilaç budur aslında. Fırsatçılara aman vermeyin. İşte bizi bile burada o kadar çok arayan oldu ki yani işte oraya maske gönderelim, işte oraya şunu gönderelim. Sağlık sektörünü artık bir ticari amaç için kullanmaları gerçekten beni çok rahatsız ediyor. Bu Türkiye'de de, İtalya'da gerçi böyle bir şeye izin verilmiyor. Ama Türkiye'de gerçekten işte fırsatçılar pazar yapmaya çalışıyor. Bunlara aman vermeyin. Dediğim gibi en büyük ilacınız kendinizi korumanız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Dualarınızı eksik etmeyin.